Hello my dear students, after a week we are together again. My name is Gizem Üçgül from Sancaklar Secondary School. Merhaba sevgili öğrencilerim, bir hafta aradan sonra yine beraberiz. Adım Gizem Üçgül, Sancaklar Ortaokulu'nda görev yapmaktayım. Last week we learned lots of things. Geçen hafta çok fazla şey öğrendik, değil mi? Nelerdi bunlar? Words related to friendship. Friendship ünitesiyle, yani arkadaşlık ünitesiyle ilgili olan kelimeleri öğrendik. Nelerdi bunlar? Friend. Biliyoruz. Hocam biliyorum, çok basit. Arkadaş anlamına geliyor. Friend is similar to, duyuyorum, mate. Değil mi? Mate kelimesini de friend yerine kullanabiliyorduk. Mesela ne çok sık karşımıza çıkıyor? Classmate. Sınıf arkadaşı demek. Homemate. Ev arkadaşı. Roommate. Oda arkadaşı şeklinde geçiyordu, değil mi? Bunun dışında en iyi arkadaş, who is best friend demiştik, değil mi? En iyi arkadaş anlamına geliyordu. Başka ne vardı? Close friend. Close friend ne demekti? Yakın arkadaş anlamına geliyordu. Başka ne vardı? True friends. Gerçek dostlar, gerçek arkadaşlar anlamına geliyordu. En son samimiyetin boyutunu biraz arttırdık. Neye geçtik? Kanki. Değil mi? Kanki ne demekti? Buddy anlamına geliyordu kanki de. Bunları öğrendik. Arkadaşlıkla ilgili olan kelimelerde. Başka neler öğrendik? Personal traits. Personal traits ne anlama geliyordu? Kişisel özellikler demekti, değil mi? Bununla ilgili de bazı sıfatlar öğrenmiştik. Bazıları negatif, bazıları pozitif anlamlara sahipti. Değil mi? Olumlu ve olumsuz şekilde geçiyordu. Neler vardı? Şöyle size ekran karşısından bana Türkçelerini söyleyin. Generous. Ne demekti? Cömert. Honest. Dürüst. Stubborn. İnatçı. Arrogant. Kibirli. Unreliable. Güvenilmez. Başka hatırlıyor muyuz? Siz diyorsunuz ki hocam hepsini hatırlıyoruz şu anda. Helpful. Yardımsever. Değil mi? Daha birçok personal traits için kullandığımız sıfatlar mevcuttu. Siz zaten bunları biliyorsunuz, sürekli tekrar ediyorsunuz. 8. sınıf için ne demiştik? Kelimeler bizim için çok önemli. Bu kelimelerde inanın LGS'de her birinden bir soru, bazısından 4 tane soru çıkmış. Bu yüzden bizim için önemli kelimeler. Peki personal traits'ten sonra biz ne öğrendik? Ne öğrendik? Make offers dediğimiz teklif yaparken, öneride bulunurken kullandığımız cümleler vardı. Bunlardan birincisi neydi?
Would like kalıbıydı, değil mi? Would you like şeklinde ifade ediyorduk. Peki would you like'ın iki tane kullanımı vardı. Nelerdi bunlar? İki ayrım vardı diyelim. Biri to ile kullanılan yapı, biri ise to olmadan kullanılan yapı. Fark neydi? Hemen örnekle söyleyelim. Would you like some coffee? Biraz kahve ister misin? Burada eylem var mı? Fiil var mı? Yok. İçmek ister misin şeklinde sormuyorum çünkü. Fiil yani eylem kullanmadığım için de araya to eklemedim, değil mi? Peki bu cümleyi to'lu hale getirirsek nasıl yapacağız? Would you like to drink some coffee? To drink some coffee. İçmek ister misiniz biraz kahve şeklinde sormuş olduk, değil mi? To drink gelmiş oldu. Peki bundan sonra making suggestion dediğimiz önerilerde kullandığımız 4 tane cümle kalıbı vardı. Bunlar nelerdi? Birincisi çok basitti. Neydi? Hadi gidelim diyoruz mesela, değil mi? Neydi o? Let's go. Herkes bunu biliyor zaten. Let's ifadesi. Let's arkasından fiil alır ve fiilin yalın yani hiç takısız halini alırdı, değil mi? Let's go'da olduğu gibi. Let's have a party. Hadi bir parti yapalım, bir parti verelim, değil mi? Bu şekilde kullanıyorduk. Let's çok basitti bizim için. Aklımıza hemen geldi zaten. İkinci kalıbımız neydi peki? Why don't we ifadesiydi. Why don't we? Neden yapmıyoruz ifadesi aslında. Yine öneride bulunuyor, değil mi? Soru şekliyle. Why don't we have a party? Neden bir parti vermiyoruz? Şeklinde yine öneride, teklifte bulunabiliriz karşıdaki kişiye. Üçüncü kalıba geldiğimizde, bu arada why don't we yine arkasından fiilin yalın yani hiç takısız halini alıyordu. Üçüncü cümlemize geldiğimizde işler biraz sarıyordu, değil mi? Neydi bu sefer? Arkasından ek alıyordu. Nasıl? How about ya da what about kalıplarını kullanıyorduk. Yapmaya ne dersin anlamı taşıyordu. Yine öneride, teklifte bulunurken kullanıyorduk. Örnekle söyleyelim hemen. What about having a party? Aynı cümleyi kullandık. Ama hocam bu sefer burada bir farklılık oldu. Neydi bu farklılık? Have a party demedik. Having a party dedik. Ing takısı aldı. Have fiilimiz, değil mi? What about ya da how about kalıbında arkasından gelen fiil ing takısı alıyordu. Devam edelim, son kalıbımıza geldik. Shall we ifadesi. Yapalım mı anlamı taşıyordu, değil mi? Peki bundan sonra gelen fiil ing takısı alıyor muydu? Alıyor muydu sizce? Hocam almıyordu. Sadece what about, how about alıyordu, değil mi? Aynen öyle. Shall we'den sonra gelen fiil yine hiçbir takı almayacak. Shall we have a party? Bir parti yapalım mı? Bir parti verelim mi? Şeklinde yine making suggestion yani öneride bulunmuş olduk. Ne yaptık? Bu kalıpları öğrendik geçen hafta. Şimdi yeni konuya geçiyoruz. Let's start.
Görselde gördüğümüz gibi ordering food dedik. Ordering food ne demek sizce? Aslında order kelimesini biliyorsunuz. Geçmiş ünitelerimizde 7. sınıfta, 6. sınıfta biz bu kelimeyle çok sık bir şekilde karşılaştık. Ne demek? Order, sipariş vermek anlamına geliyor. Sipariş. Yemek sipariş etmek. Okay, right now. There is a waiter and there are some customers. Two customers. You know these meanings? Anlamlarını biliyor musunuz? Aslında çağrışım yaparsınız değil mi görsellerden? Waiter garson anlamına gelirken customer müşteri anlamına geliyor. Peki hocam biz bunları niye öğreniyoruz diyorsunuz? Ordering food dedik, waiter dedik garson, customer dedik müşteri. Diyaloglar içerisinde karşımıza gelecek cümleleri göreceğiz çünkü. İlk olarak başlayalım. Hangi cümlemiz var? May I take your order? Sizce bu customer yani müşterinin mi, waiter yoksa garsonun mu cümlesi? May I take your order? Siparişinizi alabilir miyim anlamına geliyor. Bu arada may yerine can de görebilirsiniz. Her ikisi de kullanılıyor. Can I take your order? May I take your order? Siparişinizi alabilir miyim? Waiter says. Yani garsonumuz bu cümleyi bize kuracak. Peki sadece bu cümleyi mi kuracak? Hayır tabii ki de. Yine sipariş alırken başka cümleler de kuracak. Bunlara göz atalım. Another sentence. What would you like? Hocam biz zaten would like kalıbını biliyoruz. İstemek anlamına geliyor. O zaman garson bu cümleyi kuruyorsa ne demek istiyordur? What would you like? Ne istersiniz? Değil mi? Çok basit. Ne istersiniz anlamına geldi. Yine garsonun kullandığı cümle bizim için. Devam edelim başka bir kalıpla. What would you like to have for a main course? Main course. Farklı bir kelime eklendi buraya. Ne demek main course? Görselde ne görüyoruz? Fish, chicken and steak. Et, balık ve tavuk görüyoruz. O zaman bu ne öğünü olabilir bizim için? Ana öğün, ana yemek olur değil mi? Burada da main course ana yemek anlamına geliyor. Yani soruda bize yine ne sormuş oluyor? Zaten what would you like kalıbını biliyorsunuz. Ne istersiniz? To have for a main course, ana yemek olarak ne istersiniz şeklinde soru sormuş oldunuz. Devam edelim.
Yine waiter yani garsonun söylediği cümlelerden devam ediyoruz. Farklı bir şey bu sefer. Kelime değişti. What would you like to have for a starter? Bu sefer main course yerine, ana yemek yerine starter ekledik. Start kelimesini biz biliyoruz. Başlamak anlamına geliyor. Starter da başlangıç demek. Yani bu sefer ne dedi? Başlangıç için ne istersiniz şeklinde soru yöneltmiş oldu bize garsonumuz. Devam edelim. Yine bir kalıbımız. Would you like some dessert? Would you like some dessert? En sevdiğim yer burası. Belki sizin de öyledir. Dessert ne anlama geliyor? Görselde de gördüğünüz gibi tatlı anlamına geliyor. Tatlı ister misiniz? Şeklinde soru sormuş oldu, değil mi? Yemeğin arkasından genellikle bu cümle kurulur restoranlarda. Would you like some dessert? Tatlı ister misiniz? Şeklinde. Devam edelim. Yine basit bir kalıp. Zaten biliyorsunuz drink'in anlamını. What would you like to drink? Ne içmek istersiniz şeklinde bu sefer soru yöneltmiş olduk customer yani müşteriye. Devam edelim. Aslında son cümlemiz. Ama kim için? For a waiter, garson için son cümlemiz, değil mi? Anything else? Anything else? Başka bir şey ya başka bir şey şeklinde son cümlesi aslında waiter'ın. Yani eğer test üzerinde bize bir diyalog verilmişse, diyalogta garsonun son cümlesi genellikle anything else'tir. Bu sizin için bir ipucu olsun. Başka bir şey var mı? Tüm sipariş aldım. Başka bir şey var mı şeklinde anything else sorusunu sormuş oluyorum. Devam edelim. Peki, garsonun cümlelerini gördük. Şimdi customer yani müşterinin cümlelerini görelim. I would like to have chicken soup. Şuradaki durum sizi yanıltmasın. Hocam biz onu görmedik falan. Kabul etmiyorum değil mi ben bunu? Buradaki kısaltma arkadaşlar. Would ifadesi. Yine would like istemek anlamına geldi değil mi? I would like to have chicken soup. Görselde ne var? Yine müşterilerimiz var, garsonumuz var. For a starter başlangıç için istiyor muhtemelen. Değil mi? Başlangıç sorusu için. Chicken soup tavuk çorbası anlamına geliyor. Tavuk çorbası istiyorum dedi. Peki diğer çorba türlerini de görelim. Sıklıkla testlerde karşılaştığımız lentil soup. I would like to have lentil soup dese bize. Ne anlama geliyor sizce? Tipik bir çorba türü aslında. Benim de en sevdiğim favori çorbalarımdan biri. Lentil soup, mercimek çorbası anlamına geliyor. Tomato soup, Biliyoruz zaten hocam, domates çorbası. Yogurt soup dediğimizde yoğurt çorbası, yani aslında annemizin yaptığı yayla çorbası anlamına geliyor. Bunlar tipik karşılaşacağımız çorba türleri olmuş oldu. Şuraya ne diyebilirdik aslında noktayı kaldırırsak? For a starter. Başlangıç için ifadesini kullanabilirdik, değil mi? Devam edelim. I would like a steak. Zaten görselden çok net bir şekilde anladık. Ünlü bir kişimiz var burada, değil mi? Nusret, değil mi? Et anlamına geliyor. Yine aynı şekilde steak de bizim için et, yani biftek anlamına gelmiş oldu. Gayet basit bir cümle. I would like a steak. Et istiyorum, biftek istiyorum şeklinde cümlemizi kurmuş olduk. Devam edelim. I would like grilled fish with a salad. Ne dedik bu sefer? Grilled fish aslında yapılma şeklini bize gösterdi balığın, değil mi? Fish'i zaten biliyoruz, balık, problem yok. Grilled peki kızartılmış mı? Izgarada pişirilmiş mi? Grilled ızgarada pişmiş anlamına geliyor. Ne diyor? Izgarada pişmiş balık istiyorum. With a salad. Salatayla with beraber anlamını taşımış oldu. Devam edelim. Coffee please dedik. Gayet basit bir cümle, değil mi? Size ne sordu? What would you like to drink? İçmek için ne istersiniz dedi. Coffee please. Kahve lütfen. A cup of coffee please. Bir fincan kahve lütfen. Bunu da yazmak istiyorum hatta. A cup of coffee. Bir fincan kahve lütfen. Tea please. Yine ne oldu? Çay lütfen şeklinde basit cümleler kurabiliriz burada. Devam edelim. Tatlı kısmına geldik. Can I take chocolate cake please? Bu sefer soruyu sen yönlendiriyorsun, değil mi? Müşteri olarak. Can I take chocolate cake please? Çikolatalı kek alabilir miyim? Lütfen şeklinde cümle kurmuş olduk. Şimdi waiter garson, customer müşteri. Tamam, bunların cümlelerini çok net bir şekilde gördük. Arkasından garsonun her söylediği şeye customer evet demeyecek ya da hayır demeyecek ya da şunu istiyorum, bunu istiyorum şeklinde cevap vermeyecek. Bazen accept edecek, bazense refuse edecek, değil mi? Nasıl? Accept ederken yani kabul etmek değil demekti, değil mi accept? Accept ederken şunu söylemesi yeterli. Yes please. Evet lütfen. Refuse ederken yani reddederken de no thank you, no thanks. Hayır, teşekkürler demesi yeterli olacak bizim için.
Okay, there is a girl and I think she is stuffed. Full. Ama artık kafası doymuş. Artık önünde her şey var. Bir kızcağız görüyoruz. Ne demiş artık garsona? That's all for the moment. Yani ne demek olabilir sizce? Artık yeter yani. Ne demek? Şimdilik bu kadar demiş oldu, değil mi? Şimdilik bu kadar. Şimdi biz garson için son cümle, diyalogda geçen son konuşma cümlesi dediğimiz bir kalıp vardı. Neydi o? Hatırlıyor muyuz? Anything else. Başka bir şey anlamına geliyordu. Arkasından kişi ne diyecek? Customer yani müşteri. That's all for the moment. Şimdilik bu kadar yeterli. Şimdilik bu kadar demiş olacak bize. Peki bununla ilgili alıştırmalara geçelim artık. Kalıpları öğrendik. Diyalog içerisine yerleştirelim bu cümleleri. Hemen kapatalım burayı. Bir sonraki konumuzu da görmüş oldunuz bu arada. Bitir diyelim. Hemen başlıyoruz. Burada yine benim verdiğim kalıplar mevcut. Ama biz buraya bakacağız. Çünkü kalıpları artık biliyoruz. Neler var? Complete the dialogue with the sentences below. Aşağıdaki cümlelerle diyaloğu tamamlamamızı istemiş, değil mi? İlk cümlemiz Can I have a lemonade please? Limonata alabilir miyim? Lütfen. Bu kimin cümlesi olabilir sizce? Customer olabilir mi? Limonata alabilir miyim lütfen? Can I have a lemonade please? Customer diyeceğiz. Anything else? Başka bir şey. Kimin cümlesiydi? Waiter. Hatta ne demiştik? Anahtar bir şeydi bizim için. Son cümledir genellikle demiştik. Başka bir şey anlamına geliyordu. Garsonun cümlesiydi bizim için. What would you like to have for a main course? Bunu da görmüştük. Main course ne demekti bizim için? Hatırladık mı? Ana yemek, ana öğün anlamı taşıyordu. Ana yemek için ne istersiniz? Waiter says. Yine garsonumuzun cümlesi oldu. That's all for the moment. Ne demekti? Şimdilik bu kadar. I'm full. Şimdilik bu kadar. Yine kimin cümlesiydi? Customer. May I take your order? First. İlk olarak kullandığımız cümle neydi? May I take your order? Siparişinizi alabilir miyim demekti, değil mi? May yerine ne de kullanabiliyorduk? Ne de karşımıza çıkıyordu? Duyuyorum. Hocam can de çıkıyordu diyorsunuz. Can'i de buraya not aldım. Can I take your order? Siparişinizi alabilir miyim? Waiter says. Yine aynı şekilde garsonumuz söyledi. Would you like some dessert? Would you like some dessert? Biraz tatlı ister misiniz? Yine waiter, garsonumuzun kullanacağı cümle. No, thank you. Hayır, teşekkürler. Ne gördük burada? Except mi gördük?
Hayır hocam. Ne gördük? Refuse cümlesi gördük, değil mi? Yine kim söyledi? Customer söylemiş oldu. Devam edelim. Diyalog içerisine yerleştirelim peki bunları. Nasıl yerleştireceğiz? Şöyle bir tık daha büyütüyorum hemen. Evet. Waiter says, "Good evening." İyi akşamlar. Bla bla bla. Şimdi buraya ne gelmesi gerekiyor? Bunu tahmin etmemiz için arkasından gelen cümleye bakmamız gerekiyor. Lucy, yani customer, müşteri ne demiş? Yes please. I would like a steak please. Evet, lütfen. Et istiyorum, biftek istiyorum lütfen demiş, değil mi? O zaman zaten garsonun ilk cümlesi şudur dediğimiz bir cümle vardı. Neydi o? Düşündük. Hemen defterlere baktık, değil mi? Hemen işaretliyorum. May I take your order? Can I take your order? Siparişinizi alabilir miyim? Yes please, evet lütfen. I would like a steak please. Et istiyorum lütfen şeklinde devam etti. Mark araya katıldı. Başka bir customer, müşteri ne diyor? Can I take lentil soup first? First kelimesi bizim için anahtar. Ne için kullanıyoruz? İlk olarak demek aslında, değil mi? For a starter, başlangıç için bir şey istemiş sanki. O da ne lentil soup? En bilindik çorba mercimek çorbası demekti. Ben ilk olarak mercimek çorbası alabilir miyim dedi. Sure. Yani elbette şeklinde cevap verdi. Yine arkasından öyle bir cümle gelecek ki Mark ne demiş? I would like grilled fish. Izgara balık istiyorum demiş. Balık bizim için neydi? Main course. Yani ana öğün, ana yemekti, değil mi? O zaman waiter ne sormuş olabilir? Tabii ki de what would you like to have for a main course? Ana yemek olarak ne istersiniz şeklinde soru sormuştur. Devam edelim. Waiter tekrar soruyor. Would you like a carrot salad with that? Beraberinde, with that, birlikte. Havuç salatası ister misiniz? Şimdi accept cümlesi var mıydı yukarıda? Hatırlamıyorum. Ne görmüştük? Refuse cümlesi görmüştük. Çok basitti. No thank you, no thanks şeklinde ifademiz geçiyordu. Kişimiz refuse etti, yani reddetti. Devam ediyoruz. And what would you like to drink? Ne içmek istersiniz şeklinde waiter'ımız soru sordu. Cevabımız neydi? Hangi içeceğimiz vardı? Coffee? Tea? Lemonade. Can I have a lemonade? Can I have a lemonade please? Limonata alabilir miyim lütfen şeklinde cevap geldi. Arkasından Mark, a soda please. Ben de soda diyor. Alright, tabii ki şeklinde cevabımız geldi. Devam ettiğimizde waiter bir soru soracak yine. Çünkü kişi, yani customer, yes diyerek ifade verdi. Soru ne olabilir? Devam ediyorum. I would like some apple pie.
Biraz elmalı turta istiyorum. Değil mi? Apple'ı herkes biliyor. Elma. Apple pie tatlı türü elmalı turta anlamına geliyor. Elmalı turta istiyorum dediğine göre tatlı sorusu gelmeyecek mi garsondan? Tabii ki gelecek. Kalıbımız neydi? Would you like some dessert? Biraz tatlı ister misiniz? Yes, I would like apple pie. Some apple pie. Biraz elmalı turta istiyorum şeklinde cevap verecek. Okay. Her şey yolunda. Okay, tamam. Şimdi geldik son cümlelere. Ne demiştik? Son cümleler, anahtar cümleler vardı bizim için. Waiter garsonun son söylediği cümle, Mark yani customer yani müşterinin son kullandığı cümle. Nelerdi bunlar? Waiter için başka bir şey, anything else? Değil mi? Arkasından Mark ne diyecek? Enough. Yani that's all for the moment. Şimdilik bu kadar. Thank you. Teşekkürler şeklinde ifadesini bitirecek. Diyalog tamamlamak işte bu kalıpları bilirsek çok basit olacak bizim için. İnşallah diyelim LGS'de diyalog tamamlama gelir, değil mi? Çok basit şu anda. Devam edelim. Şimdi ne demiş? Who says these sentences? Aynı yaptığımız alıştırma gibi aslında. Who says? Kim söylüyor bu cümleleri? Write V for waiter. Waiter için W kullanacağız. Customer için C ifadesini, C ifadesini kullanacağız. Birincisine bakalım. Can I have a cup of coffee, please? Sizce bu waiter'ın cümlesi mi, customer'ın cümlesi mi? Hangisinin olabilir? Can I have a cup of coffee, please? Lütfen bir fincan kahve alabilir miyim? Customer, değil mi? May I take your order? Or can I take your order? Siparişinizi alabilir miyim? Waiter says. Anything else? Last sentence, I think, for a waiter. Değil mi? Garsonun son cümlesi demiştik. Waiter. That's all for the moment. Thank you. Teşekkürler. Şimdilik bu kadar. Hangisi olur? Waiter, customer. Tabii ki customer. What would you like to drink? Customer says. No, teacher. Waiter says. Ne içmek istersiniz? Yine garsonumuz sordu. Yes, please. I would like apple pie. Evet, lütfen. Elmalı turta istiyorum. Customer says. I would like to eat mixed kebab. Yine Türklüğümüz konuştu. Mixed kebap ne dedi? Karışık kebap olmuş oldu. Karışık kebap yemek istiyorum. Customer says. Would you like some dessert? Sizce? Waiter says.
Şeklinde. Evet, burada alıştırmalarımızı yaptık. Waiter and customer, yani müşteriyle garson diyaloglarını öğrenmiş olduk. Bir sonraki dersimizde farklı grammar konularına geçiş yapacağız. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. See you.